Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarının hazırlamış olduğu 10 TYT 10 AYT denemesinin 8. TYT denemesiyle devam ediyorum. Şimdi birinci sorumuzda arkadaşlar iki tane şekil vermiş. Bu iki şekilde şunları söylüyor. Her iki şekilde ABC üçgenleri özdeştir. Şekil 1'de ABD üçgensel kısmı AD boyunca katlandığında B noktası B üst noktasına geliyor ve BD B üssü C oluyor diyor. Sonrasında şekil 2'de EHC üçgensel kısmı EH boyunca katlandığında C noktası A noktası üzerine geliyor. Şekil 1'de 48 dereceymiş BAD açısı. Şekil 2'de BAE açısı kaç derecedir diye soruyor bize. Neresi eşit oluyormuştu? Bir dakika bakalım. Şuradaki BD B üssü C. BD B üssü C. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu şeklin buraya katlanmış olduğunu biliyoruz. Bu katlama varsa şurası 48 derece, bu bir. İkincisi buradaki uzunluk buradaki uzunlukla aynı. Buradaki uzunluk da buradaki uzunlukla aynı olmak zorunda. Hemen başlayalım. Şimdi burada ikizkenar bir üçgen gelmiş. İkizkenar üçgende eğer bir açısı verilmişse diğerlerini bulmak kolay. Hiçbir şey verilmediyse bir açısına x değeri verin, harf değeri verin. Ondan sonra işlemlerimize başlayalım. Şimdi burası x, burası x ise iki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için burası 2x olacaktır. Buradaki açı da bununla aynıdır. Çünkü zaten bu B açısı buraya geldi. O zaman burası da 2x olacak. Bu durumda 48, 48, 96. 96 artı 2x buradan, 1x de buradan 3x eşittir 180 derece olacak. 96'yı diğer tarafa atarsam 84 derece kalır. Buradan da x açısının arkadaşlar biz 28 olduğunu bulabiliriz. Demek ki ikinci şekilde buranın tamamı 96. Orayı biliyoruz. Şuradaki açıyı da 28 derece olarak biliyoruz. Demek ki burası 28 ise ve bunun üzerine katlandıysa, yani C noktası A'ya geldiğine göre buradaki açıya 28 derecelik bir açı diyeceğiz. Tamamı 96 ise, tamamı 96 derece ise arkadaşlar şurası o zaman 96 eksi 28'den de biz cevabımızı bulmamız gerekiyor. 16'dan 8 çıktı 8, 9'dan 2 çıktı. Pardon, bir tanesini buraya vermiştik. 8'den 2 çıktı. 6 olacak. Demek ki bizim açı değerimiz, alfa açısı değerimiz 68 derece olarak bulunur. Burada cevabımız C şıkkı olur.
İkinci sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Şekil 1'de ABCD üçgeni biçimindeki ABC üçgeni biçimindeki şuradaki D fazla olmuş. Biçimdeki kağıt EF boyunca katlanarak şekil 2 elde edilmiştir. Şekil 2'de A üssü EF üçgeninin ağırlık merkezi BC üzerindedir. Buna göre EF BC'ye paralel olduğuna göre alan A üssü KL şuradaki alan değerinin EBCF'ye oranı. EBCF'ye oranı nedir diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi şekillerimizin üzerine gelirsek buradaki önemli nokta ağırlık merkezinin buraya geldiğiydi. Ağırlık merkezinin buraya gelmesiydi. Hemen bakalım nereye geliyordu? Ağırlık merkezi bu doğru üzerindeymiş. Şu önemli arkadaşlar. Bunun şöyle düşünelim. Buradan devam ettirdiğimizde burası A kadarsa burası 2A kadar. Neden? Ağırlık merkezi burada olduğuna göre 1'e 2 birim oranı olacak. Kenara doğru 1 birim, açıya doğru 2 birim özelliğimiz olmak zorunda arkadaşlar. Buradan sonra şunu söyleyebiliriz. Buradaki üçgenlerin benzerlik oranından 2A'nın 5 3A'ya oranı 2 bölü 3 benzerlik oranı, benzerlik oranının karesi alanlar oranı yani 4 bölü 9. Burada şuradaki alan 4A'lık bir alansa şuradaki alana 5A'lık bir alan kalacak. Biz bunu tekrar düzelttiğimizde yani düz duruma getirdiğimizde bakın buradaki parça yani sonuçta şöyleydi. Buradan buraya kadardı. Tamamına biz 3x demiştik. Şuradaki parça x kadarsa yani orantılı olacağına göre ve bunu da yukarıya devam ettirdiğimizde yani burası x a demiştik. A'ya 2A demiştik. 3A ise buradaki parçamız da 3A olmak zorunda. O zaman burada da şöyle diyeceğim. 3 bölü 4 oranından dolayı 3 bölü 4 oranından dolayı alanları arasında 9 bölü 16'lık bir oran vardır. Demek ki şuradaki alan 9 iken tamamı 16'lık bir alana sahiptir. Burayı biz 4A demiştik daha önceden. 4, 5, 9A demiştik tamamına. O zaman burası yine 9A olacak. Şurası 9A. Tamamı 16A olması için şuraya da 7A'lık bir parça kalacak. Bizden istenen yer arkadaşlar şuradaki parçanın şuradaki KL yani KLA üssü üçgeninin yani 4A'nın tamamı şuradaki 7A'ya oranını sormuş. 4 bölü 7 olarak bulunacak buradaki alan değeri. O da cevabımız da C şıkkı olacaktır. Şekilde genişliği 12 metre olan bir yolun bir kenarı üzerinde A noktasında bulunan Ali'nin yolun diğer kenarı üzerinde bulunan Aytaç ve Ebrar'a uzaklığı 13 metre ve 15 metredir. Aytaç ve Ebrar'a olan uzaklığı 13 metre ve 15 metredir.
Buna göre Aytaç ile Ebrar arasındaki uzaklığın alabileceği değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Yani şuradaki Aytaç'ın buraya olan uzaklığı ve buraya olan uzaklığı arkadaşlar. Şimdi buradan düşündüğümüzde 13 ve 15 metredir. Bunların arasındaki mesafeyi biliyor muyuz? Şekildeki genişliği 12 metreymiş. Genişliği 12 metre ise bunun buraya geliş noktası 12 olmuş olacak. Şuradaki uzunluk 12 birim olacak arkadaşlar. Şurası 90 derece. Burası 13 olsa, burası 15 olsa demek ki 13, 12, 5. Üçgeni 12, 15, 9. 9, 12, 15. Demek bunların arasındaki mesafe 14. 9, 5'ten dolayı 14 olabilir. Bizden istenen şey neresidir ona bakacağız. Peki şöyle olsa mesela bu biraz daha bu yakında olabilir miydi acaba? Biraz daha yakında olabilir miydi? Olabilirdi tabii ki. Yani şurada da olabilir. Gelip bu ikinci B kişisi şu arada da olabilir. Burası da 13 birimdir çünkü. Burası 13 birimse şurada 5, tamamı şurası da 9 olacağı için yine 9 olacağı için şu aradaki mesafe 4 olabilir. Yani B kişisi burada da olabilir, burada da olabilir. İki tarafta da olabilir. O zaman burası arasındaki mesafe nedir bu sefer de? 4'tür. Demek ki arkadaşlar 4 birim de oradan olacak. 14 artı 4'ten 18 birim olabilir. Hangi değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cevabımıza bakıyorum. Burada D şıkkı 18 var. Dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şöyle diyoruz dördüncü soruda. Şekilde 80 santim genişliğindeki kapı BC boyunca alfa derecelik açıyla açılıyor. Alfa açısı 60 ile 90 arasında olduğuna göre A A üssü arasındaki x'in alabileceği değer nedir diye soruyor. Şimdi kapının boyutu 80 olduğuna göre arkadaşlar şöyle diyebiliriz. 80 ise bu tarafta 80 olacak. Eğer bunların arasındaki açı 60 derece ise ve 80-80 olsaydı o zaman buradaki değer de 60 olurdu. Bu durumda 60'tan daha büyük olmak zorunda. 60'tan kesinlikle büyük olacak x değeri. X buraya x dediğimizde. Buradaki açı 90 derece olsaydı ne olurdu? 90 derece olsaydı arkadaşlar 80 80 80 kök 2 olurdu. Burası 80 kök 2 olurdu. O zaman 80 kök 2'den daha küçük değerler olacak. Demek ki alabileceği değer, buraya 60 yazmışım ama yanlış yazmışım. 80 demem lazımken 60 yazmışız. 80 80 olacak. O zaman alabileceğimiz değerler arkadaşlar 81 ile başlayacak. 81, 82 devam edecek. Nereye kadar devam edecek? 80 kök 2'ye kadar devam edecek. Kök 2'nin yaklaşık değeri 1.41 gibi bir sayıdır. Eğer 80 ile 1.41'i çarparsanız 113 küsür yapar. O zaman burasının alabileceği en büyük değer 113 olacaktır arkadaşlar. 113 değeri olacak. Buradan da ne yaparız? Ya 81'den başlayıp 113'e kadar sayarız.
Ya da ne yaparız? Son terim eksi ilk terim 113 eksi 81 bölü artış miktarı. Artış miktarı 1 birer birer artıyor. Artı 1 deriz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Şurada 32 tane değer var. Bir de buradan gelecek 33 olacaktır arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olur. Beşinci sorumuz şöyle diyor. Selim mahallede futbol oynarken topu yanlışlıkla bir evin camına vurmuş ve cam şekilde görüldüğü gibi kırılmıştır. Camın kırılan bölümü iki parça olarak ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beşgen biçimindeki parça olabilir diyor. Arkadaşlar şöyle diyelim hemen. Burada 1, 2, 3, 4 beşgen yukarıdaki parça, aşağıdaki parça da dörtgen olmuş olacak. Şöyle desek buraya A desek, buraya B desek. Aynı şekilde buraya X, buraya da Y dediğimizde aşağıdaki dörtgenin iç açıları toplamından X artı Y artı 50 artı 45. X artı Y artı 50 artı 45 eşittir 360 dörtgenin iç açıları toplamından. 45 artı 50 95. O zaman arkadaşlar X artı Y değerimize 265 derecelik bir açı kalacak. Bu birinci denklem. İkinci denkleme baktığımızda A artı X artı 110 derece 360 dereceye eşit olacağından dolayı A artı X artı 110 eşittir 360 derece. Diğer tarafa atarsanız A artı X değerimiz 250 derece olacaktır. Aynı mantıkla B artı Y artı 150, B artı Y artı 150 eşittir 360 derece tam açı olduğu için diğer tarafa attığımızda B artı Y değerimiz de 210 derece olarak buluyoruz. Elimizde bu var, bu var ve üçüncü bir denklem de burada var arkadaşlar. Şimdi bunların ikisini taraf tarafa topladığımda A artı B artı X artı Y eşittir 210 artı 250'den 460 derece olacak. X artı Y'yi biz 265 olarak biliyoruz. Burası 265. 260 olsa 200 kalacak. O zaman burada 195 kalacak A artı B değerine. A artı B değerimiz 195. O zaman bu şartı sağlayan hangi şık var? Buna bakacağız. 100 ve 95 olabilir. Burada baktığımızda 100 derece ile 95 derece olabilir. Şuraya baktığınızda 190 derece bu olmuyor. 100 derece 105 derece 205 derece yapıyor. 90 95 olmuyor. Bu da olmuyor. Tek sağlayan cevabın C şıkkı olduğunu görüyoruz. Altıncı sorumuz şöyle diyor. Şekilde bir duvara dayandırılmış basamakları eşit aralıklı ve birbirine paralel olan merdiven görülmektedir. Bu merdivenin alttaki 3 basamağının uzunlukları toplamı üstteki 4 basamağın uzunlukları toplamına eşittir. Alttaki 3 basamağın uzunlukları toplamı üstteki 4 basamağın uzunlukları toplamına eşittir. Buna göre bu merdiven için CD bölü AB oranı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu merdiven Şekildeki duvara dayanmış eşit aralıkla ve birbirine paralel olan merdiven görülmektedir. Bu merdivenin alttaki 3 basamağın uzunlukları toplamı üstteki 4 basamağın. Yani bunlar eşit oranlı olduğuna göre şöyle olur arkadaşlar. Mesela biz buradaki ilk merdivene en küçük olarak x desek, buna x artı a kadar desek, bu da ondan o kadar yükseklikte x artı 2a, x artı 3a, x artı 4a, x artı 5a, x artı 6a diyebiliriz. Alttaki 3 basamağın toplamı, 1, 2, 3x. 6a, 5a, 11a, 4a da 15a olacak. Burası 15a. Eşit olacak arkadaşlar. X, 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 4x. A, 2a daha 3a, 3a daha 6a. 6a'ya. Buradan devam ettirirsem 4x, bu 4x'i buraya, 6a'yı buraya atarsam 9a eşittir x'e. X yerine biz 9a diyebiliriz. X yerine 9a diyebiliriz. Bizden de CD bölü AB'yi soruyor. CD bölü AB'yi soruyor. Arkadaşlar şimdi x yerine biz 9a dediğimize göre 9a artı 6a 15a. 15a aşağıya geldi. Yukarıya baktığımızda CD dediğimiz yerde 9a'ya eşitti. O zaman 9 bölü 15. Şıklarda var mı? Yok. Çünkü bunun sadeleşmesi gerekiyor. 3'e bölersek 3, 3'e bölersek 5 olacak. Burada da cevabımız 3 bölü 5 yani C şıkkı olur. AFLD eşkenar dörtgen. AFLD eşkenar dörtgen. Hemen eşkenar dörtgense bir şunların eşitliklerini yazayım bari. Yazdık. Şuradaki parça da buna eşit, aklımızda duruyor. FBCE karedir. FBCE kare. Şunlar da tabii ki birbirine eşit arkadaşlar. Şuradaki parçalar da birbirine eşit. Eşkenar dörtgenle karenin arasında bir bağlantı var mı? Ona da bakacağız birazdan. Şimdi AL ile FE'nin kesişimi, yani bunları bu şekilde yazmış. Demek istiyor ki şurası F nokta, pardon K noktası. AL ile FE kesişmiş ve K noktasında kesişiyor. Onun için buradaki nokta K noktası. AK uzunluğuna 5, 5K, KL uzunluğuna 3K diyecekmişiz. Bunu da buradan söyledik. Bundan sonraki işlemimiz arkadaşlar çevre ABCD. ABCD'nin çevresi 48 santim olduğuna göre alan ABCD nedir diye soruyor. Yamuğun alanını soruyor bize. Şimdi hemen şuradaki kelebek benzerliğinden bir şeyler yazabiliriz. 3K'ya 5K. O zaman burası 3A ise buradaki uzunluğa biz 5A diyebileceğiz. Demek ki burası 5A. Buranın tamamı 5A olacağı için şuradaki parçaya 2A diyebiliriz. Sonrasında ne diyebiliriz arkadaşlar? Şuradan 3A'ya 5A dedik. Şuradaki parça da 5A'ya eşittir.
Dikkat ederseniz burada bir dik üçgen oluştu. Şurada çok dikkat edin. Şuradan buraya, buradan buraya ve buradan buraya gelen parçaya çok dikkat edin. Burada bir dik üçgen oluşturduk. Bu dik üçgenin bir kenarı 3A, diğer kenarı 5A. O zaman buradaki parçaya da 4A diyebiliriz. Yani karenin de bir kenarının biz 4A olduğunu bulduk. Burası 4A ise şuraya A kadar kalıyor. Buraya da 4A kadar kalacak. Şimdi ABCD'nin çevresi 48 ise 5, 4 daha 9, 4, 13, 14, 17, 14, 17, 19, 5 daha 23, 24, pardon 24A. 24A eşittir 48 ise A değerimiz 2 olmuş olacak. Bizden şimdi istenen yer alan ABCD. 5, 4, 9. 9 çarpı 2'den 18 olacak buradaki değer. 4 çarpı 2'den 8 olacak burası. Bu bir dik yamuktur. Dik yamuğun alanının bulunuşuyla devam edeceğiz. 2, 3, 5, 1 daha 6. 6 kere 2 12. O zaman arkadaşlar alt taban uzunluğumuz 18. Üst taban uzunluğumuz 12. Evet, üst taban uzunluğumuz 12. Yükseklik 8 bölü 2 olarak bulunacak. Buradan 18, 12, 30. 30 çarpı 4 diyebiliriz. Şunları sadeleştirirsek burası 4 olmuş olacak. Bunlar 30, 30 çarpı 4. 30 çarpı 4 de 120 olarak bulunacak. Burada da cevabımız D şıkkı olur. Bir kenar uzunluğu 12 santim olan kare biçimindeki kağıt önce tam ortasından katlanıyor. Ardından kağıt tekrar tam ortasından şekil 2'deki gibi tekrar katlanıyor. Katlamalar sonucu oluşan şekil 3 KL boyunca kesilip kağıt açılıyor. Son durumda oluşan parçalardan en büyük olanının çevresi başlangıçtaki kağıdın çevresinden 8 santim fazla olduğuna göre KL uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bakalım, KL uzunluğunu görelim. Katlandığında buradan bakın KL uzunluğu, yani buradan bu şekilde kesildi. Biz bunu bu şekilde açacağız. Yani açtığımızdaki şeklini düşünerek hareket ediyorum arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bakın şurası K noktasıysa kapalıyken şunu çizdiğimde bunu tekrar açarsam buraya bu şekilde gelmiş olacak. Sonra bunu tekrar bakın bunu bu tarafa açtığımda, yani şeklimiz normalde şuradaki orta noktası var. Şurası olsun tam ortadan. Biz bunu buradan buraya getirdik. Sonra buradan buraya getirdik. Aynı şekli diğer taraftan açmış olacağız. Buradan buraya ve buraya gelmiş olacak. Ve bildiğiniz üzere bir kenarının 12 olduğunu biliyoruz. O zaman burasının 6, 6, şuradaki parçaların 6, 6 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Onları yazdık.
Sonra buradaki parçayı bilmiyoruz. Şurası A, A kadar. Buradaki de aynen A, A kadar. Yani şu kısımlar kesilip alındı. Gitti. Bunlar gitti. Şimdi KL uzunluğu dediğimiz yerde A değeridir. A'yı bulmamız yeterli olacak. Peki burada baktığımızda 8 santimlik bir fazlalık var. Yani 1, 2, 3, 4, 4A artı 12, 12, 24. 4A artı 24 eşittir. Buradaki baktığımız 12 çarpı 4 48. 48 artı 8'e eşit olacak. 48 artı 8'e eşit olmuş olacak arkadaşlar. Bunu diğer tarafa atarsak 4A değerimiz, çünkü ilk şekilden 8 santim daha fazlaydı. Bunu diğer tarafa attığımızda 24, 8, 32 kalacak. A değerimiz burada 8 olmuş olacak. A değerimiz 8. Zaten A değerimiz dediğimiz yerde KL olmuş oluyor. Bakın tekrar geriye doğru gittiğimizde KL değerini çizmiş oluyorum. Burada da cevabımız D şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Yükseklikleri oranı 2 olan aynı tabanlı iç içe yerleştirilmiş karedik piramitlerin yanal ayrıt uzunlukları kök 14 santim ve 5 kök 2 santimdir. Buna göre piramitlerin taban alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar şuradan devam ettirdiğimizde tam bu yükseklik ağırlık merkezine düşecektir. Ağırlık merkezde tabii ki tabandaki şeklin kare olduğunu biliyoruz. Çünkü içe yerleştirilmiş kare dik piramit dediği için burası 90 derece. Buradaki yüksekliğine x derseniz buradaki yüksekliğine de x dememiz gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar yükseklikler oranını bize 2 olarak vermiş. Piramitlerin taban alanı nedir diye soruyor. Biz şunu şu an buluyoruz, bakınız. Şuradan çizdiğimiz köşegen şuradaki parça. Yani biz şuradaki parçayı bulursak bildiğiniz üzere karenin köşegenini bulmuş olacağız. Piramidin taban alanı nedir diye soruyor. Piramidin taban alanı kare olduğuna göre 2A çarpı 2A bölü 2'yi bulmamız yeterli olacak. Yani 2A kareyi bulmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü A, A kök 2 deseniz yine 2A kareyi bulmamız yeterli olacak. Buradaki değerinin kök 14, buradaki değerinin kök 14, buradaki değerinin 5 kök 2 olduğunu biliyoruz. Yani x kare artı a kare 14'e eşit. X kare artı a kare eşittir 14. A kare artı 2x'in karesi. A kare artı 2x'in karesi yani 4x kare eşittir 5 kök 2'nin karesine. Burada da yine Pisagor bağıntısını uyguluyoruz. 2x, a ve 5 kök 2 olan yerde uyguladık. 5 kök 2'nin karesi 25 çarpı 2'den 50 olarak geliyor. Burada arkadaşlar şunu yaparsak hemen Şuradan A'yı bulmamız gerekiyor ama herhalde burada ilk önce x'i bulacağız. Eksi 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 ile çarptığımızda 50'den 14 çıkarsa 36 gelecek. 3x kare eşittir 36 ise x kare eşittir 12 olur. X kare 12 ise a kare eşittir 2 olmak zorunda. Biz 2a kareyi aradığımız için 2 çarpı 2'den 4 olarak bulacağız. Buradaki cevabımız E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Birim küplerden oluşmuş iki cismin içerisinde aynı miktarda su bulunmaktadır. Şekillerdeki iki cismin de içerisindeki suyun yükseklikleri toplamı 4.4 birim olduğuna göre x eksi y nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar şimdi içindeki sular aynı olduğuna göre boşluklar da aynıdır. O zaman şunu söyleyelim. Birim küplerden oluştuğu için 1, 1, 1, 1. Yani 3 çarpı 1 çarpı şurası. Burası da zaten dikkat edin 1 birim, 1 birim, 1 birim. Yani 3 birim olacak. Demek ki şu aradaki yükseklik 3 eksi x olur. Demek ki 1 çarpı 3 çarpı 3 eksi x. 1 çarpı 3 çarpı 3 eksi x. Bu nedir? Bu bunun yüksekliği şeyidir, hacmidir. Boşluğun hacmi. Buradaki boşluğa bakarsak 1 var. Şurası tamamı 3'tü arkadaşlar. Tamamı 3'tü şurasının. O zaman direkt 1 demeyelim buraya. Tamamı madem 1, 2, 3 ise şuraya 3 eksi y diyelim. Şuradaki parça 1, buradaki parça 1 olduğuna göre demek ki buranın da hacmi, boşluğunun hacmi 1 çarpı 1 çarpı 3 eksi y olarak bulundu. O zaman bunları birbirine eşitlersek 3 kere 3 9 eksi 3x, 9 eksi 3x eşittir 3 eksi y'ye. Buradan 3x'i buraya atarsam 3'ü de buraya attığımızda 3x eksi y değerimizin 6 olduğunu görürüz arkadaşlar. 3x eksi y. O zaman bunları alt alta toplayalım. X eksi y'yi soruyor bize. 3x eksi y eşittir 6. Taraf tarafa topladığımızda 4x eşittir. 4x eşittir 6, 4 10.4'e eşit. 4x eşittir 10.4 oldu arkadaşlar. Buradan 10.4 104 52 26 x eşittir 2.6 o zaman. X değerimiz 2.6 olarak geliyor. 2.6 ise 3 olması için 0,4 0,4 8 y de 1.8 olmuş oluyor. Y de 1.8. Aradaki değerin arkadaşlar x eksi y değerinin 26'dan 18'i çıkartmak, yani 0.8 olduğunu söyleyebiliriz. 2.6'dan 1.8'i de çıkartırsanız yine 0.8 olarak bulunmuş olacak. Sevgili arkadaşlar, bu soruyla birlikte tamamı bitmiş oldu. 8. testin 8. denemeyi de bu şekilde bitirmiş olduk. 9. denemede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.